Merhaba arkadaşlar. İngilizce defterimde bugün sizlere kolay bir şekilde İngilizcenin bazı cümlelerini, bazı terimlerini göstereceğim. Come with me. Benimle gel. Give me a hand. Bana bir el ver, bir el uzat. Call me back. Beni geri ara. Have a good trip. İyi yolculuklar. I admire you. Sana hayranım. Believe me. İnan bana. Değerli arkadaşlar, burada have a good trip, iyi yolculuklar derken iyi bir yolculuk al. Give me a hand derken bana bir el ver derken burada mecazi olarak yardım et anlamını veriyor. Are you sure? Emin misin? Are you sure? Emin misin? Are you done ya da have you done? Bitirdin mi? Bitti mi? Did you get it? Anladın mı? Onu kaptın mı? Onu idrak ettin mi? Get, algılamak, idrak etmek, benimsemek anlamında verir. How do you feel? Ne hissediyorsun? Burada how aslında nasıl demek ama how do you feel kalıp olduğu için ne hissediyorsun anlamını veriyor. How old are you? Kaç yaşındasın? How much is it? Fiyatı ne kadar? Bunun fiyatı, onun fiyatı ne kadar? What do you think? Ne düşünüyorsun? What do you think? Arkadaşlar oradaki telaffuzda you'nun yazılışını bir içerisinde eklememiş, haberiniz olsun. What do you say? Ne dedin? What did you say ise arkadaşlar sen ne dedin? What do you say? Ne diyorsun? What did you say? Sen ne dedin? Join me. Katıl bana. Şimdi arkadaşlar basit duygusal durum bildiren cümlelere bakalım. I am happy. Mutluyum. I am unhappy. Mutsuzum. Buradaki un mutsuzluk anlamı vermiştir. Yani olumsuzluk. I'm tired. Yorgunum. I'm thirsty. Susuzum. I'm hungry. Ben açım. I'm poor. Ben fakirim. I'm angry. Ben öfkeliyim. I'm excited. Ben heyecanlıyım. I'm handsome. Ben yakışıklıyım. I'm beautiful. Ben bayan olarak güzelim. I'm intelligent. Ben akıllıyım, zekiyim. I'm strong. Ben güçlüyüm.
I'm angry, I'm excited, I'm handsome, I am beautiful, I am intelligent, I am strong. Bu cümlelerde bir şekilde insanın kendi içinde sahip olduğu durumları belirten ifadelerdir. Aç olmak angry, be angry, daha doğrusu aç olmak be hungry, öfkeli olmak be angry, yakışıklı olmak be handsome, güzel olmak be beautiful, be intelligent, of be happy. Şimdi de diğer cümlelere bakalım. I'm hardworking, ben sıkı çalışanım. I'm honest, ben dürüstüm. I'm lazy, ben tembelim. I am brave, ben cesurum. I'm careful, ben dikkatliyim. Tekrar bakalım. I'm hardworking, çalışkanım. I'm honest, dürüstüm. I'm lazy, tembelim. I'm brave, cesurum. I'm careful, dikkatliyim. Ya da I am be carefully. Ben daha dikkatliyim, dikkatliciyim ifadesi verir. Careful sıfatken carefully zarf oluyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. What has happened? Sadece what's happened da diyebilirsiniz. What has happened da diyebilirsiniz. Ne oldu? What do you want? Ne istersin? Who can I ask diyor arkadaşlar. Orada boşluk var. Ben kime sorabilirim? Ya da to whom can I ask de diyebilirsiniz. Who are you looking for? Kime bakıyorsun? Kimi arıyorsun? Who told you that? Bunu sana kim söyledi? What do you mean? Ne demek istiyorsun? What is the matter? Sorun nedir? Don't you like it? Bu hoşunuza gitmedi mi? Ya da hoşuna gitmedi mi? Hoşuna gitmez mi? Hoşlanmıyor musun gibi. Can you tell me? Bana söyleyebilir misin? How are you today? Bugün nasılsın? Can you tell me why are you angry diye ifade ettiğimizde bana neden kızgın olduğunu anlatabilir misin? Söyleyebilir misin? Değerli arkadaşlar, tell anlatmak, say söylemektir. Bunu unutmayalım. Ama iki ifade arasında bir konu üzerinde anlatılmasını istediğinizde tell kullanın. Mesela bana neden kızgın olduğunun hikayesini söyle diyorsunuz. Can you tell me why are you angry?
Diğer cümle kalıplarına bakalım. Who are you? Who are you and why are you here? Who are you? Why are you coming here? Gibi cümlelerde sen kimsin? Neden buradasın? Sen kimsin? Neden buraya geliyorsun? Who are they? Onlar kim? Who is speaking? Kim konuşuyor? Who is he? Kim o? Who will help? Kim yardım edecek? Who can do it? Kim bunu yapabilir? Who hates? Kim nefret ediyor? Who hates kalıbında şöyle de diyebilirsiniz. Who does hate it? Kim bundan nefret ediyor? Who hates me? Kim benden nefret ediyor? I love everyone, but who hates me? Ben herkesi sevmeme rağmen kim benden nefret eder cümlesinde bunu çok rahat bir şekilde kullanabiliriz. Hemen who kalıplarıyla yapılmış diğer sorulara bakalım. Who came? Kim geldi? Hey, someone belled the door ya da bell the ring. Who came? Birisi kapıyı çaldı, zili çaldı. Kim geldi? Who knows? Kim bilir? Who knows? One day I will be rich. Kim bilebilir? Kim bilir? Ben bir gün zengin olurum. Who slept? Kim uyudu? Who did it? Kim yaptı bunu? Who went? Kim gitti? Went arkadaşlar go'nun geçmiş halidir. Unutmayalım. Who is going? Kim gidiyor? Who is going to school? Kim okula gidiyor? Who went to the holiday? Kim tatile gitti? Gibi cümleleri de kullanabiliriz arkadaşlar. Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, bugünkü ders videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki ders videosunda görüşmek dileğiyle. See you next time.